Anne niye geldik buraya? Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yemin ederim sözümden çıkmadım. Ne yapacaklar bana burada?
Çantandan çıkan sinema bileti neymiş, kimlerle düşüp kalksın? Günaha batmış mısın şimdi anlaşılacak. Ağzını açıp tek kelime edersin gebertirim seni. Çıkar üstünü. Çıkar.
Anne vallahi ben bir şey yapmadım. Merve almış biletleri. Ben gitmedim bile sinemaya, yemin ederim. Anne ne olursun eve gidelim.
Benim konuşacak karnım tok, tamam mı? Kes sesini, gebertirim seni burada.
Arkana yaslanabilirsin güzelim. Şimdi bacaklarını da şöyle koy.